Evet sevgili Kovalar, kanalıma hoş geldiniz. 18 Temmuz 11 Ağustos Merkür Retrosu yorumu sevgili dostlar. Sevgili Kovalar, bu yaz rüyaların seni sustuğun gerçeklerle yüzleştirebilir. Sevgili Kova, kimin seni sabote ettiğini anlaman için sessizliğin dışı diliyle konuşman gereken bir dönem aslında. Ve seni bu retro aslında dış dünyadan daha bir böyle içsel yolculuğa çıkartacak bir dönem. Zaten Kovaların 12. evinde olacak Merkür Retrosu bu dönemde. Yani bu ev ne oluyor? İşte spiritüel alan, bilinçaltı, gizlilik ve izole alanlarında etkilidir. Ne diyebiliriz? İşte bu dönem boyunca normalden daha fazla içe dönük hissedebilirsin. İşte içsel sorgulamalar, geçmiş travmalar ya da bastırılmış duygular gün yüzüne çıkabilir bu dönemde sevgili kovalar için. İşte bu dönem rüyaların özellikle olağanüstü anlamlar taşıyabilir. İşte geçmişten gelen bir korku ya da işte unutulmuş bir anı bir takım semboller aracılığıyla tekrardan geri dönebilir sana. İşte spiritüel çalışmalar, meditasyon, yazmak, yalnız, yalnız yürüyüşler özellikle senin için çok faydalı olacaktır diye düşünüyorum bu dönemde sevgili Kova. İşte 12. ev aynı zamanda gizli düşman evidir sevgili kovalar için. İşte arkadan çevrilen işler, dedikodular, işte manipülasyonlar. Manipülasyonlara karşı çok dikkatli olmamız gereken bir dönem sevgili kovalar için. Özellikle iş yerinde, sosyal çevrede sezgilerini kullanman inanılmaz derecede önemli bu dönemde sevgili kovalar için. Yani bu dönem aslında kimin gerçek dost, kimin gerçek düşman olduğunu test edebileceğiniz bir dönem sevgili kovalar için. Bu dönem iletişim konusunda birazcık böyle bulanıklıklar olabilir sevgili dostlar. Yani net olamama yaşayabilirsiniz bu dönemde. İşte nedir? Düşünceleri toparlamakta zorlanabilirsiniz. İşte kendinizi yanlış ifade edebilirsiniz bu dönemde ve insanlar tarafından yanlış anlaşılabilirsiniz bu dönemde. İşte elinizden geliyorsa bu dönem kısa bir inzivaya çekilmek için tam zamanı sevgili kovalar sizler için. Sosyal medya ve dış uyarıcılardan birazcık daha uzak olmanız gereken bir dönem. Bu dönem sizler için.
Bir de şey diyebiliriz aslında motto olarak, Türkçesine nasıl çeviririm bunu? Geçmişin sessiz hayaletleri. Vay, çok güzel tercüme oldu bu, evet. Geçmişin sessiz hayaletleri nedir? Yani eski bir ilişkinin pişmanlığı, geçmişte söylenmemiş bir söz, işte veyahut kapanmamış bir yara. Bu retro bizi bunlarla yüzleştirebilir sevgili kovalar. Ve bu dönem yalnız kalmaktan korkmamamız gereken bir dönem sevgili dostlar. Çünkü bu dönem kendi kendine şefkat, yani ne denebilir aslında? Öz şefkat mi denir doğrusu? Öz şefkat ve içsel temizlik için inanılmaz iyi bir zaman sevgili kovalar için. Yani sevgili kova, bu dönemki motton senin aslında şu olmalı. Gözle görülmeyeni fark et, baskıladıklarını affet ve zihnini temizle, bunlarla yüzleş. Evet sevgili kovalar, sizler için 2025 Merkür Retrosu yorumum böyleydi. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Artık biliyorsunuz her gün Türkiye saatiyle 22.00'da Tarot canlı yayınında görüşmek üzere. Hoşçakalın.